Dünyanın her yerine kargo gönderiyorum. Bir de şurada kenarda gördüğünüz papatyalı takımım var. Size papatyalı modeli göstereyim. Bu takım iki şiş örgüdür. İki şişle tek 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 muhteşem ağır bir işçilik. Bilenler bilir. Bakın kocaman bir battaniye ile beşe beş yaptığım çok güzel ağır bir işçilik. Lütfen kenar örgülere, işçiliğin kalitesine dikkat ediniz. Eşi benzeri olmayan bir ürün. Bu güzelim battaniye setini de şöyle ön tarafa yerleştireyim, sizlere buradan göstereyim. Hem erkeğe hem kıza gidebilecek muhteşem bir model. Şu şekilde yine uzun kollu bir hırkam var. Gördüğünüz gibi uzun kollu hırkanın üstü ve arkası tamamen işçilikli. Ve üstüne örgü süsler hazırladım. Kesinlikle çocuğu da rahatsız etmez örgü olduğu için. Bu şekilde uzun kollu hırkam. Şu şekilde yarım kollu yeleğim. Bakın yeleğimin de arkası aynı şekilde figürlüdür. İşçiliğe, kaliteye lütfen dikkat ediniz. İki şiş örgü. Hem battaniye, hem hırka, hem yelek. Bütün ürün tamamı iki şiş örgüyle yapılmıştır. Çok ince bir işçilik. Bunun dediğim gibi tamamı iki şiş olan atkısı. Şöyle parçasını koyalım. Çok tatlı bir beremiz var. Bakın şu şekilde size göstereyim. Padişah kavuğu gibi şu şekilde çok şık, çok tatlı bir beremiz var. Farklı bir model ve bu şekilde süslenmiş bot patiklerim var. Yine görüyorsunuz patiğine varana kadar iki şiş olarak hazırladım bunu. İki şiş örgü özellikle isteniyor. Daha yumuşak, daha ince, daha güzel bir yapısı var. Kanefçe olanın güzelliği, işçiliği, kalitesi zaten apayrı. Kanefçe olan da eğer isterseniz şöyle size farklı bir modelde gösterebilirim. Bir de erkeklere özel gemici takımını göstereyim. Buyurun bakalım, gemicinin hası, en ağır işçilik, gerçekten muhteşem bir model. Yine aynı şekilde yelek, hırka, şu şekilde çok güzel atkımız, beremiz ve tabii ki bot patiklerimizle şöyle pıtır pıtır çocuğunuz yürüsün. Dünyanın her yerine kargo gönderiyorum. İstediğinizi sipariş edin, hemen göndereyim.